Gaz türbinleri özellikle yanma ve kompresör çıkış bölgelerinde dış kasalarında oksidasyona maruz kalır. Oksidasyon, türbin içinde dolaşan kalıntılara yol açar, bu da aşınmayı hızlandırır ve motor boyunca soğutma kanallarını kısıtlar, erken arızalara, zorunlu duruşlara ve büyük çerçeveli gaz türbinleri için artan bakım maliyetlerine neden olur. Bu yaygın sorunu kabul eden önde gelen gaz türbini O E M'leri I G S ile işbirliği yaparak çığır açan bir saha uygulamalı çözüm geliştirmiştir. I G S'nin saha uygulamalı kaplaması oksidasyonu durdurarak türbin güvenilirliğini sağlar ve ömrünü uzatır. I G S gaz türbini çözümleri planlı duruşlar sırasında uygulanabilir ve kasa bileşenlerinin etki alanlarını hedef alır. I G S gaz türbini çözümleri hassas yüzeyleri korurken kritik donanımlara yönelik riski ortadan kaldırmak için son teknoloji izolasyon teknolojilerini kullanır. Tescilli ve patentli yöntemlerin bir kombinasyonu, bitişik alanların korunması için özel tasarlanmış izolasyon, yüzey hazırlama teknikleri, H V T S malzemeleri ve ekipmanları gelişmiş I G S temiz akış filtrasyon sistemini ekipmanlarını içerir. Bu O E M onaylı yenilikler, uygulama sırasındaki hasar riskini ortadan kaldırır ve eş zamanlı operasyonlara izin vererek türbininiz ve personeliniz için temiz, güvenli bir ortam garanti eder. I G S küçük duruşlar sırasında rotor yerindeyken veya büyük bir duruş sırasında rotor çıkarılınca çalışma yapabilir. Görevler motor dışındaki çıkarılmış üst yarı bileşenlerde veya türbine monte edilmiş halde kalan alt yarı bileşenlerde tamamlanabilir. I G S gaz türbini çözümleri, kritik yol üzerinde minimum etki ile özelleştirilmiş bir çözüm sunar. Kapsam, müşteri gereksinimlerine ve O E M tavsiyelerine göre uyarlanabilir, gaz türbininiz için kişiselleştirilmiş bir çözüm sunar. Gaz türbininizi gövde oksidasyonunun zorluklarından koruyun. Bugün I G S ile iletişime geçin.